Doktor Yusuf Eryazgan'la salgında aile hekimlerinin durumunu konuşacağız. Zira koronavirüsle mücadelede etkin rol alan aile hekimleri hem yorgun hem de hastalandıkları e, durumda mağdur oluyorlar. Peki nasıl? Türkiye'de ilk koronavirüs vakasının açıklandığı on bir Mart'tan bu yana aile hekimlerinin maaşları virüse yakalanmaları nedeniyle çıktıkları izinlerde dahi kesiliyor. E, hattımızın diğer ucunda Yusuf Eryazgan var. E, hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Ee, iyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ederim. Geçen beş ayda aile hekimleri neler yaşadı salgın boyunca? Önce aile hekimleri salgında nasıl bir rol üstlendi?
Şimdi e, tabii ki e, pandemi dönemi tüm e, sağlık çalışanlarını çok fazla yordu tabii. E, bütün e, herkesin e, bu konuda emeği çok. Ama bizim şöyle bir özelliğimiz var. E, aile hekimleri e, bu dönem sırasınca e, polikliniklerini kapatmadılar. Biz normal poliklinik hizmetlerimize aynen devam ettik. E, birçok hastanede, ikinci basamakta, üçüncü basamakta biliyorsunuz poliklinikler kapatıldı, ameliyatlar ertelendi e, ve bu ameliyatlar ileri tarihlere alındı ve poliklinikler e, son dönem hariç e, hiçbir şekilde bakılmadı. Genelde pandemi e, polikliniği ve acil poliklinikler çalıştı. Ama biz e, yaklaşık beş ay boyunca seksen bir milyonun hepsine normal poliklinik hizmetlerimize aynen devam verdik. Bir taraftan da bizim zaten birinci görevimiz, koruyucu hekimliğimizi aşı, izlem, gebelerimizi, bebeklerimizi kontrollere çağırdık ve bu kontrolleri aksa, aksamadan yaptık. Ee, ve bunu bir kontrollü bir şekilde yapmaya çalıştık mümkün olduğu kadar. Ee, bu iki işi bir arada yürütürken tabii bir taraftan da bize gelen hastaların arasından Covid'den yaptırıyorlar. Bebekler aşılarının olmuyor. Ee, olmazsa ne olur? Bebekler aşılarının olmazsa işte bundan yirmi yıl önceye, otuz yıl önceye döneceğiz. Aile hekimliği sisteminin e, başarısı zaten burada. yüzde doksan sekizin üzerinde bir aşılama oranımız var bizim. Çocuk felcini, kızamığı, bu gibi e, dünya üzerinde e, yok edilmiş e, salgın hastalıkların görülmemesinin temel nedeni. Yani e, ülkeler Covid pozitifle uğraşırken bir taraftan da salgın döneminde aşılamalarını eksik etmemeye çalıştılar. Çünkü bir taraftan da cephenin bir tarafından kızamığın hortlak vermemesi, çocuk felcinin bir taraftan çıkmaması için bu aşıların devamı da sağlandı. Ama gelin görün bu kadar yoğun bir çalışma temposuna, gerçekten yoğun bir çalışma temposu. Çünkü belli bir e, triyajdan geçirmek de zorundasınız. İnsanları e, böyle e, aile sağlığı merkezine hemen alamıyorsunuz, belli bir kontrolden geçiriyorsunuz. Eğer Covid şüpheniz varsa belli bir odaya alıp onu yüz on iki vasıtasıyla hastaneye, pandemi e, hastanesine sevk ediyorsunuz. E, bu üç dört işi bir arada yürütüp o arada tabii şöyle bir e, görev daha yüklendi bize. İşte temaslı vakaların telefonla aranıp onların kontrolünü sağlanması.
Hı hı.
E, bu kontrol sağlanırken işte tabii bu iş biraz e, bizim geleneksel tıp yöntemlerinin çok dışında, çok yabancı olduğumuz, mevzuatı olmayan, alt hukuksal normları olmayan, işte aramayla kişi bize yanlış bilgi verse, mesela ben evdeyim dese, karantinayı bozmadım dese doğru mu söylüyor acaba? İşte ben kimseye temas etmiyorum, ilaçlarımı alıyorum, doğru mu söylüyor acaba? E, böyle bir e, işletim yöntemi uygulandı. Bize göre çok doğru olmasaydı. Yani bu dört işi birden e, yaklaşık e, beş aydır birlikte yürütme çabası içerisindeyiz.
Hocam şimdi bir de sahadan
Covid pozitif düşüncesi olan ya da temaslı düşüncesi olan hastalarımızı e, hastanelere ve pandemi polikliniklerine yönlendirdik. E, yani üç işi bir arada e, yürütmeye çalıştık. Tabii bu çok yorucu bir şey. Yani çünkü e, gebeleri, bebekleri bir taraftan gelen diğer hastalardan ayırmak, altmış beş yaş üstü hastalar bir dönem reçetelerini alabiliyorlardı ama şu son bir aydır e, reçetelerini artık yine gelip yazdırmak zorunda kalıyorlar. O da onu, onu da yeni bir bilgi olarak söyleyeyim. O da büyük bir risk aslında. E, geçen haftalarda bununla ilgili bir haberimiz vardı. E, ben basına bir demeç vermiştim. Ateşle barut yan yana diye. E, yani e, şöyle bir durum oldu son dönemde. Covid pozitifli hastalara teşhis konuluyor ve, ve ya da yanındakilere temaslara teşhis konuluyor. Teşhis konulara rapor verilmesi için bir akıl tutulması şeklinde Halk Sağlığı e, Genel Müdürlüğümüzün yazdığı bir yazıyla e, bunlar işe gidemeyeceği için karantinaya alınması için on dört gün raporu aile hekiminden alması isteniyor. Yani o Covid pozitifli gelip bir daha aile sağlığı merkezinde dolaşıyor. altmış beş yaş üstünün e, reçeteyi eczaneden alması sağlanırken birdenbire o da e, o sistemden çıkartıldı. E, o hastalar da gelmek zorunda kalıyorlar. Böylelikle ateşle barutu aile hekimliği, aile sağlığı merkezine birleştirdik biz. E, yani bu büyük bir sıkıntı. Sahadaki uygulamaların ne kadar yanlış olduğunun bir göstergesi aslında. E, bu dönem içerisinde tabii e, gebeleri, bebekleri e, gelen diğer hastalardan ayırmak, onları belli bir düzen içerisinde aşılamak, e, onları getirtebilmek. Çünkü e, bir gebenin e, bir kontrolüne gelmemesi belki o gebenin e, anne sağlığını, bebeğin sağlığını tehlikeye atacak. Çünkü dediğim gibi poliklinikler kapalı, kadın doğuma gidemiyorlar. E, tahlillerini, testlerini bizim üzerimizden yap.
aile hekimlerinden size nasıl bildirimler geliyor? Malumunuz Sağlık Bakanlığı'nın günlük koronavirüs tablosuna da artık yansıdı. Pek iç açıcı gitmiyor durum anlaşılan salgın bulaşında. Aile hekimlerinin e, hastalanmasıyla ilgili veriler neler? Bir de şu maaş kesintisi mevzusunun aslı nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, şu anda Türkiye üzerindeki e, yirmi yedi bin aile hekimi ve yirmi yedi bin aile sağlığı çalışanından yaklaşık beş bin üzerinde aile hekimi ve aile sağlığı çalışanının e, hastalığı ya aktif olarak şu anda geçiriyor ya da geçirmiş olduğunu biliyoruz.
Bize gelen veriler, bizim yetmiş üç il derneğimiz var. Bu yetmiş üç il derneğinden bize veriler geliyor. Ve tabii ki bunların verilerini topluyoruz. Ve bu verilerin sonucunda da şu beş ay sonucunda beş bine yakın aile hekimi, aile sağlığı çalışanının ya geçirdiğini ya da şu anda aktif olarak karantinada olduğunu biliyoruz. Ee, bizim izin konusu biraz e, biraz öncesinden anlatmam gerekiyor. Aslında aile hekimi ve aile sağlığı çalışanının yıllık izin hakkı yok. Dünya üzerinde olmayan bir şey. Biz şöyle izne ayrılmak için, herhangi bir yere gitmek için ya da izne ayrılmak için birisine vekalet bırakmak zorundayız. Bunu sağlık raporu aldığımızda da yapmak zorundayız. Bunu kanser olduğumuzda da yapmak zorundayız. Bunu kemoterapi aldığımızda da yapmak zorundayız. Bunu ameliyat olduğumuzda da yapmak zorundayız. Bunu yapmazsak ne olur? Bunu yapmazsak maaşımız kesilir. Yani yerimize mutlaka birisi bakın, bakmak zorunda. Sistemin esası aslında bir e, izin değil, bir vekalet sistemi. Ortada bir izin yok aslında. Normalde izin dediğimiz şeyde izin verilir, anayasal haktır. Sizin özlük haklarınız normal bir şekilde devam eder. Yani maaşınız devam eder, özlük haklarınız devam eder ve bir kesintiye uğramaz. Bu anayasal hak olarak size tanımlanmış bir şey. Bu konuyu birkaç kere daha önce tartıştık. Bakanlığın hukuk müşavirinin sözü aynen şu. E, hastanedeki arkadaşlarınızdan da e, işte e, işe gittikleri dönemde döner sermaye kesiliyor. Şimdi genel bir uygulamanın iki tarafı da yanlışsa biz doğru olarak kabul edemeyiz bunu. Yani o taraf da yanlış. Kimseden izin aldığı için ya da izne çıktığı için bir maaş kesintisi ya da döner sermaye kesintisi yapılmaması lazım. Bu anayasal hak. Bizde şu andaki durum şu. Bir sıkışmışlık var. Neden sıkışmışlık var? Çünkü e, Cumhurbaşkanlığı Genelgesi yayınlandı. Cumhurbaşkanlığı Genelgesi'nde denildi ki e, eğer Covid çıkarsa bir memur idari izinli sayılsın. Sonra iki saat sonra trajikomiktir. E, MİT ve Sağlık Bakanlığı bundan muaf tutuldu. E, ondan sonra bu biraz daha e, ilerledi. Bize esnek çalışma modeli getirildi. Esnek çalışma modeli getirildiği için işte bu esnek çalışmadan sayılsın. Yani böyle bir sıkıntıyla olan esnek çalışmadan sayılsın gayri ihtiyari bir mesaj yoluyla iletildi. WhatsApp mesajıyla Halk Sağlığı Genel Müdürlüğümüz WhatsApp mesajıyla bunu duyurdu ama ortada yazı yok. Sonuç itibariyle şöyle bir sıkışmışlık oldu. Bu insanlar yaklaşık üç dört ay biliyorsunuz izinler durduruldu Sağlık Bakanlığı'nda. İzne çıkamadılar. Tabii izne çıkamayınca belli bir süre sonra vaka sayıları arttı. Personelden de Covid pozitifli arkadaşlarımız arttı. Şimdi bir aile sağlığı merkezi düşünün. üç kişisiniz. Birisi resmi idari izne çıkmış. Bir arkadaşına da vekalet bırakmış. Yani birisi çıkmış, birisi de onun yerine bakıyor. Üçüncü kişinin herhangi bir hastalık geçirme ya da ameliyat olma ya da o anda bir şey geçirme şansı yok. Geçirdiyse vay haline.
Zaten şu anki durum o. Yani bu şu anda kesintiye uğrayan arkadaşlarımızın yerine bakacak birisi bulunmadığı için, mesela benim ilimde, kendi ilimden şu anda mevzu bahis, Twitter'da da yazmış arkadaşlarımız, bizimle de görüşüyorlar. Biz onlara hukuki destek de vereceğiz. Arkadaşımın yirmi günlük maaşı kesilmiş.
Siz Şanlıurfa'dasınız hocam, onu da belirtelim.
Yani e, e, Şanlıurfa'dayım. El vicdan diyoruz. Yani bu kadar da olmaz yani. Yani bu insanlar sanki e, bir e, düğüne katılmışlar, bir taziyeye gitmişler ya da bir oyun oynamaya gitmişler. Oradan Covid kapmışlar gibi bir muamele var. Ya bu insanlar sabahtan akşama kadar hasta bakmışlar. Baktıkları hastaların içerisinde Covid çıkmış. Bunlar bulaştırmışlar. Bunlara e, merhem olabilmek için yaranmışlar. Sonra kendileri Covid olmuş. E, o, o arkadaşımız çocuğuna bile dokunamamış. Fotoğrafları var bizde. Bir odadan sesleniyor kızına. E, ya işte kızım uzak dur benden. Yani biz kendi, ben kendi anne babamın elini dört aydır öpmüyorum. beş aydır öpmüyorum. Yani böyle durumlarla karşı karşıyayız ve e, diyor ki e, bizim e, Halk Sağlığı Genel Müdürlüğümüz, biz her türlü e, noktada mevzuat hazırlamayı çok iyi biliyoruz. E, sağ olsunlar her türlü mevzuatı hızlıca hazırlıyorlar. Yaklaşık beş aydır yirminin üzerinde genelge gördü e, aile hekimleri. Ama genelde şöyle genelgeler gördü. Aile hekimleri şunu da yapsın, aile hekimleri bunu da yapsın, aile hekimleri şurayı da kapatsın, aile hekimleri burayı da kapatsın. Hızlıca ne güzel mevzuat hazırlamayı biliyoruz. Ama Cumhurbaşkanlığı genelgesine uygun olarak bu kişilerin karantinada idari izinli sayılmasıyla ilgili yazı çıkartamadık. Buna el vicdan diyorum. Yani bunu sesleniyorum. Sayın Bakanımız bu durumu düzeltmesi gerekiyor. Sayın Bakanımız çok güzel konuşuyor kameralar karşısında. Anlatıyor, söylüyor. Ee, evet ama onun söyledikleriyle sahadakiler hiçbir uyuşmuyor.
Hocam tam burada yetmiş üç İl Derneği'nin sesini duyurmaya çalışıyoruz dediniz az, az evvel. Bu derneklerin, yani sizin doğrudan bakanla görüşme talebiniz oldu mu ya da bakanlıktan bir yetkiliyle?
Evet. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. E, biz daha önce federasyon yönetimlerinde Recep Akdağ'la, e, ondan önce, ondan sonraki bakanımızla, e, Bursa'da milletvekili olan, şimdi ismi e, aklımda değil ama e, onunla, ondan sonra bakan yardımcımız Emine Akmeşe ile e, daha önce kurumla, kurum başkanlarımızla birçok kez görüştük. Yalnız e, Sayın Bakan'ın e, yaklaşık iki yıldır yürüttüğü bir şey var. Sayın Bakan'a kimse ulaşamıyor. Yani ben şöyle söyleyeyim, bir S T K temsilcisi olarak yedi yıldır bu işlerle uğraşıyorum. E, bu kadar kapalı, yani S T K'lara bu kadar kapalı başka bir bakan görmedim.
Fahrettin Koca'dan bahsediyoruz değil mi hocam?
Toplam, tabii tabii Fahrettin Bey'den bahsediyoruz. E, yaklaşık iki yıldır toplam üç tane S T K ile görüştü. Üç kere.
Üç görüşme. Toplam üç kere. Ee, onun dışında kimseyle görüştüğünün haberini görmedik. Ee, ha bol bol milletvekilleri gidiyor. İşte Uganda Büyükelçisi gidiyor. Bilmem bilmem nerenin Papua Yeni Gine'nin bilmem ne elçisi gidiyor. Ama Şanlıurfa'da e, bilmem ne köyünde e, kendisinin bakanlığının işlerini yürütüp vatandaşa hizmet veren, ondan sonra vatandaşla bir bir muhatap olan insanlara randevu verme noktasında e, Sayın Bakanımız geri duruyor. Neden geri durduğunu bilmiyoruz. Yani neden bu konuda bu kadar e, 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 yani direttiğini bilmiyoruz. Biz Mehmet Müezzinoğlu, bu arada ismini zikredeyim. Mehmet Müezzinoğlu'yla da görüştük. Recep Akdağ'la da görüştük. Recep Akdağ'la halen iletişimimiz var. Eski e, Ahmet Demircan Bakanımızla da görüştük. Arada bakanlık yapan kısa bir dönem. Ama e, Fahrettin Koca'nın S T K'lara karşı kapalı bir duvarı var. O duvarı kimse aşamıyor. Yani inanın e, şu konuşma geçiyor S T K'lar arasında. Biz federasyon olarak başka S T K'larla da işbirliği yapıyoruz. Ya diyorlar ki biz çocukluk arkadaşını araya koyduk. Ondan sonra okul arkadaşını araya koyduk. Üniversiteden bilmem kimi araya koyduk. Milletvekilini araya koyduk. Şunu araya koyduk, bunu araya koyduk. Ama bir türlü görüşemiyoruz. Yani e, hani görüşmemekte elde ettiği şey nedir Sayın Bakan'ın, onu da bilmiyoruz. Yani bundan nasıl bir şey elde ediyor? Görüşmedim, imajımı çizmeye çalışıyor. Onu da bilmiyoruz. Ama bu çok bir yanlış. Çünkü sahayı, inanın sahayı bizden iyi bilen kimse yok. Biz her türlü sıkıntıyı birebir yaşıyoruz, birebir görüyoruz, aksaklıkları görüyoruz. Mesela şu söylediğimden haberi yoktur Sayın Bakan'ın. Yani Covid pozitifle eline kimliğini alıp e, ben rapor almaya geldim deyip altmış beş yaşında, yetmiş yaşında şekeri, tansiyon olan adamla aynı sıraya girip aile sağlığı merkezinde muayene olmaya geliyor. Bundan Sayın Bakan'ın haberi yoktur. Ve bilemez.
Hocam, olur da duyulursa diye düşünelim. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın aile hekimleriyle ilgili en acil, hemen şimdi çözmesi gereken sorun nedir size göre son olarak?
Yani şu anda lütfen e, birincisi e, bazı illerde halen il müdürlükleri koruyucu malzeme dağıtımında sıkıntı yaratıyor. E, lütfen şu idari izin meselesi, karantinadaki idari izin meselesi mutlaka çözülmeli. E, lütfen e, korona ile ilgili teşhis alan arkadaşlarımızın e, meslek hastalığı olduğu kabul edilmeli. Bu bir meslek hastalığıdır. Yani bunu S G K'nın bir tane yazısıyla yok sayamayız. Şehit olan e, aile hekimlerimiz ve aile sağlığı çalışanlarımız var. Bunların şehit sayılmasını istiyoruz. Bunların ona göre haklarının, özlük haklarının düzenlenmesini istiyoruz. Ve dördüncüsü, e, Sayın Bakan'ın otuzun üzerindeki basın mensubunun önünde bir e, gün on beş Mart'ta söz verdiği ek ödeme noktasında, aile hekimlerine verdiği ek ödeme noktasında sözünü tutmasını istiyoruz. Şuradan şöyle bakıyoruz. Ek ödeme için söyleyeyim.
Biz olaya parasal olarak bakmıyoruz. Bu bizim e, var olup olmadığımızı göstergesi. Yani e, biz de hastaneler kadar çalıştık ki hastanelerden daha fazla çalıştığımızı bu biraz önce açıkladım. Poliklinikler çalışmazken biz poliklinik yapıyorduk. E, biz de ona, biz onların da emek verdiğini düşünüyoruz. Hiçbir sağlık mensubunu ayırmıyoruz, onu da söyleyeyim. Ancak mesele para meselesi değil, ek ödeme noktasında mesele bizim e, bu noktada verdiğimiz emeklerin karşılığının verilmesi.
Hocam çok teşekkür ederiz e, kıymetli emeğiniz için. E, hem bir yurttaş hem de gazeteci olarak ben de ayrıca teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim yayın için. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağlıklı günler diliyorum. Değerli Medyascope izleyenleri, Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu ikinci Başkanı Doktor Yusuf Eryazgan, aile hekimlerinin sahadaki durumunu anlattı. Acilen idari izin meselesi çözülmeli, maaş kesintisine bir son